Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Femen yuridillah en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam. Ve men yurid en yudillahu yec'al sadrahu tayyikan haracan keennema yas'adu fis-sema. Kezalik yec'alullahu rizqa alellezine la yu'minun. Sure En'am ayet yüz yirmi beş. Femen yuridillah en yehdiyehu. Allah kimin hidayetini isterse, kim Allah'tan hidayet istedi de Allah da ona hidayet etmek isterse, yeşrah sadrahu lil İslam, Allah onun sadrını İslam'la şerh eder. Onun göksünü İslam'la açar. Bir başka ayette Zümer'de kimin sadrını, göksünü İslam'la şerh etmiş, açmışsa o Rabbinden bir nur üzeredir der Rabbimiz Teala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Rabbinden nur üzere olmanın o kimsenin kalbine bir feyzin akması olarak değerlendirir. Onun alameti nedir diye soranlara da yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim aldatıcı dünyadan uzak, dünyanın aldatıcılığından uzak, dünyadaki cin ve insan şeytanlarının vahyinden uzak bir hayat yaşıyorsa ve hedefi ebedi ahiret yurdu ise, cehennemden kurtulup cennete gitmekse ve ölüm gelmeden önce de ölüme hazırsa, ben nasıl olsa fazladan yaşıyorum, ben Rabbim adına yaşamalıyım diyorsa, işte o kimsenin sadrı, göksü İslam'a açılmış, İslam'la şerh olmuş demektir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Önemli olduğundan dolayı bu konu, Musa Aleyhisselam inşallah ileride gelecek, okuyacağız. Git Firavun'a, onu İslam'a davet et ve Müslümanları özgürleştir emrini alınca Rabbimizden Rabbi şrahli sadri dedi. Ya Rabbi benim sadrımı şerh et. Göksümü İslam'la aç dedi. Ve Efendimizin görevi çok daha kapsamlı olunca, bütün insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak olunca Rabbimiz daha Efendimiz istemeden elem neşrah leke sadrak dedi. Ve men yurid en yudillehu, ve kimi de Allah saptırmak isterse, kimin de sapıklığını onaylamak isterse, kim sapıklık isteyip de Allah da onun sapıklığını onaylamak isterse, yecal sadrahu tayyikan haracen keenneme yas'adu fissema. O saptırmak istediği, sapkınlığını onaylamak istediği kimsenin de sadrını, göksünü o kadar daraltır ki sıkıntı verir, sanki gökyüzüne çıkan kimsenin sıkıntısı gibi.
Ve o da öyle bir sıkıntılı bir hayat yaşar. Ötekinin gönlü rahat, kalbi rahat, göksü İslam'a açılmış, hayatı güzel. Müslüman olmayanın ise dünyası da sıkıntılı, hayatı da, göksü de, gönlü de ve ahirette zaten. Kezalik işte böyle. Yec'alullahu ritsa alellezine la yu'minun. İman etmeyenlere Allahu Teala kötülüğü yazıyor. İman isteyenlere de hidayet yazıyor. İkisi de açık. Kim neyi istiyorsa Allah onu ona veriyor. Sure En'am ayet yüz yirmi altı. Ve hâzâ sırâtu rabbik müstakimen. İşte Rabbin dost doğru yolu. Ve hâzâ sırâtu rabbike müstakimen. İşte Rabbin dost doğru yolu İslam. Kad fassalnel ayat li kavmin yezzekerun. Kur'an'ı gündeme almak, Kur'an'la şereflenmek, Allah'ın şerefiyle şereflenmek ve öğüt, nasihat olarak da Kur'an'ı kabul eden kimseler için işte ayetler biz açıkladık. Elhamdülillah. Rabbimin lütfu çok, hidayeti büyük. Sure En'am ayet yüz yirmi yedi. Lehum darus selam inde rabbihim. Sadırları, göğüsleri İslam'a açılanlar, Müslümanca bir hayat yaşayanlar, Allah'ın izniyle hidayette olanlar, Rabbin dosdoğru yolunda yürüyenler için Allah katında selam yurdu var. Esselam Rabbimizdir. Selam yurdu ise cennettir. Orada hep selamet, hep selam ve Allah'tan selam ve meleklerden selam ve Müslümanlardan birbirlerine hep selam var ve selamet var. Ve huve veliyyuhum bimâ kânû ya'melûn. Yaşadıkları bir hayattan, kabul ettikleri bir imandan ve amelden dolayı da onların velisi de Allah'tır. Allah. Selam yurdu cennet ve dost Allah. Sure En'am ayet yüz yirmi sekiz. Ve yevme yahşuruhum cemiyan. Ve selam yurduna müminler ulaşmadan, selam yurduna müminler, cennete müminler gitmeden önce bir mahşer manzarası. Ve yevme yahşuruhum cemiyan. Allah herkesi toplar bir gün mahşerde. Ya mahşer al cinni. Ve orada cinlere der ki, ey cinler topluluğu, kad istektartum minel ins, insanlardan birçoğunu saptırdınız. Kendinize kulluğa çağırdınız ya da insanların kendi kendilerine kulluğuna, dinine davet ettiniz. Niye böyle yaptınız?
Onlar cevap vereceği yerde cinler ve kâle evliyahum minel ins. İnsanlardan cinlerin dostları olanlar şöyle cevap verir Allah'a. Rabbena istemta ba'duna bi ba'dın. Ey Rabbimiz, biz birbirimizden faydalandık. Yani biz cinlerden, cinler bizden, biz insanlardan, insanlar bizden faydalandık. Ve bundan dolayı seni terk ettik. Dünya çıkarlarımız, dünya hayatımız sebebiyle biz birbirimizi tanrılaştırdık. Bazen birimiz kul oldu, bazen diğerimiz tanrı. Bazen tanrı olan sonra kul, kul olan sonra tanrı oldu. Biz böyle yaşadık. Bazen cinler bize, bazen biz cinlere idare ettik vaziyeti ya Rabbi. Ama sonuç biz birbirimizden faydalandık. Ve belana ecelenellezi eccelte lena. Sonunda Allah'ın takdir ettiği ecel de bize geldi. Ya Rabbi senin takdir ettiğin ecel var ya, biz geldi, bize geldi ve işte kendimizi burada bulduk. Kale Allah buyurur, ennâru methvâküm. Buyurun sığınağınız, barınağınız ateştir. Ya Rabbi sen bizi koru. Halidine fiha illa maşallah. Bu ateşte ebediyen kalırsınız. Allah'ın diledikleri dışında olanlar ebediyen kalır. Ama geçici olarak şirke düşmeden, insanlardan ve cinlerden kimilerini dost kabul edip, bazen onların istediği gibi yaşayan ama temelde şirksiz bir şekilde Rabbine kavuşan Müslümanlar işte günahları kadar cezalarını görürler de Allah'ın yardımıyla onlar kurtulurlar sonunda. İnne Rabbeke hakimun alim. Rabbin hakimdir, Rabbin alim. Hüküm ve hikmet sahibi Allah'tır ve bilen de Allah. Sure En'am ayet yüz yirmi dokuz. Ve kezalik işte böyle nüvelli ba'da zalimine ba'da. Biz insanlar zalimlerin bir kısmını bir kısmına veliler, dostlar sayarız. Yani Müslümanlar Müslümanların velisi, zalimler de zalimlerin velisidir. Velayet hakkı ancak Müslüman için Müslümandır. Asla Allah'tan, Resul'den ve Müslümanlardan başka bir Müslüman zalimleri, kafirleri dost kabul edemez. Ve velayet o kadar önemli ki Allahu Teala ısrarla işte bundan önceki surede bilhassa Maide suresinde bu konuda uyarılar da yaptı. Müslüman ancak Müslümanı dost kabul eder ve Müslümanlar birbirleriyle beraber dünya hayatını yaşarlar. Ve Müslümanın üzerine kafirin üstünlüğü ve velayeti yoktur. Ama zalimler de birbirlerinin velisidir, dostudur. Sure En'am ayet yüz otuz.
Niye zalimler, önceki ayete bir daha birkaç cümle ilave edeyim. Niye zalimler birbirlerinin dostu? Bimâ kânû yeksibun. Yaşadıkları hayat ancak birbirlerine dostluğa yarıyor. O da cehennem kazandırıyor. Sure En'am ayet yüz otuz. Ya maşeral cinni vel ins. Ey cin ve insanlar topluluğu. Cinler ve insanlar topluluğu. Elem ye'tiküm rusulun minküm. Size sizden bir elçi gelmedi mi? Yakussune aleyküm ayati. Size ayetlerimi açıklayan. Ve yunziruneküm liqâ yevmiküm hâzâ. Sizi şu gününüzde uyaran. Bak aklınızı başınıza alınız. Müslüman olmazsanız cehenneme gidersiniz. Cehennemde felaket, azapla ceza görürsünüz diyen bir elçimiz gelmedi mi? De buradasınız şimdi. Kalu, insanlar ve cinler cevap verirler. Şehitne ala enfüsine. Biz nefslerimiz üzerine şahit oluruz ki geldiler. Ve garratumul hayatü dünya. Dünya hayatı onları aldattı. Ve şehidu ala enfusihim. Ve kendi kendilerine de şahitler oldular ki ennehum kânû kafirin ve kendileri kafirdirler. Bu insanlar ve cinler İslam'ı bıraktılar. Peygamber aleyhisselamları dinlemediler ve de kafir oldular. İşte mahşerde kendi kafirliklerine şahitlik yapıyorlar. Ve bugün bunu Rabbimiz bize gündeme getiriyor ve bize diyor ki aklınızı başınıza alın. Yarın kendi aleyhinize şahitlik edeceğiniz bir duruma düşmeden önce bugün Müslüman olun da yarın Müslümanlar olarak cennete gidin diyor Rabbimiz Teala. İşte akıllı olan insan Müslüman bugün bu ayetleri okur, aman ya Rabbi der. Akıllı olmayan da bu ayetleri okumazsa o gün eyvah der ama işten geçer. Zalik Sure En'am ayet yüz otuz bir. Zalik işte böyle enlem yekun rabbuke mühlikel kura bi zulmin. Allah asla bir ülkeyi zalimce helak etmez. Ve ehluha gafilun ve o ülkenin ahalisi peygamber uyarısına, peygamber müjdesine, peygamber gerçeğine ulaşmadan Allah o ülke ahalisini zalimce uyarısız bıraktığı halde helak etmez. Bütün toplumlara, bütün ülkelere, bütün ahaliye, bütün halka, bütün kavimlere, bütün ümmetlere Allah peygamber gönderir. Kabul edenler kabul eder, kabul etmeyenler de artık bir şey diyemez.
Sure En'am ayet yüz otuz iki. Ve likullin derecatun mimma amilu. Herkesin amellerinin karşılığında dereceler var. Ameller ne kadarsa, imanı ne kadarsa, ameli ne kadar güzelse. Ve ma rabbuke bi gafilin amma yamelun. Allah yaptıklarından gafilde, gaflette değildir. Hiç kimsenin yaptığından habersiz değildir. Herkesin yaptığını bilir ve herkesi ameline göre yarın derecelendirecek. Sure En'am ayet yüz otuz üç. Ve rabbukel ganiyyü zurrahme. Rabbin zengindir ve rahmet sahibidir. Ve kimsenin de Müslümanlığına, kulluğuna, itaatına muhtaç değil. Kimsenin küfründen, şirkinden de zarar görecek değil. İn yeşe yuzhibküm. Allah dilerse sizi giderir, yok eder, öldürür. Ve estahlif min ba'dikum ma yeşâ. Ve sizden sonra dilediği kimseleri var eder. Kema enşe'küm min zürriyeti kavmin akarin. Daha öncekileri helak edip, yok edip, onların ecelleri geldikten sonra dünya hayatına sizi var ettiği gibi Allah dilerse şimdiden hemen yahut belli müddet sonra sizi yok eder ve sizin yerinize de başkalarını getirir. Yani bu dünyanın garantisi ya da bu dünya hayatı siz değilsiniz. Siz olmasanız dünya yok olup gidecek değil. Bu dünya hayatının sahibi Allah'tır ve insanlar sadece bu dünya hayatında denenmek için vardır. Sure En'am ayet yüz otuz dört. İnnemâ tu'adûne le'at. Vaad olunduğunuz mutlaka gelecek. Neye vaad olunmuşsanız? Bu dünyada önce ölüme vaad olunduk, ölüm gelecek. Sonra kıyamet herkes için, o da gelecek. Sonra isyan eden toplumlar için ceza, o da gelecek. Diriliş gelecek. Mahşer gelecek. Hesap, mizan, terazi gelecek. Sırat gelecek. Cehennem ve cennet, o da gelecek. İnnemâ tu'adûne le'at. Ne vaad olunmuşsanız mutlaka gelecek. Ve mâ entüm bi mucizin. Allah'ın vaadine engel olamazsınız. Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Bundan şüpheniz olmasın, ona göre yaşayın. Sure En'am ayet yüz otuz beş. Kul de ki ey Resul. Resul diyor, biz dinleyeceğiz. Kul de ki ey Müslüman. Ve biz de diyeceğiz. Müslümanlar da birbirimize hepimiz diyeceğiz. Ya kavmi melu ala mekanetikum inne amil. Ey Mekkeliler, ey kavmim, ey dünyalılar. Buyurun yapacağınız yapın bulunduğunuz konumda. Ne istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız yapın. Hiçbir şey eksik bırakmayın. İnni amil. Ben de yapacağımı yapıyorum. İşte ben Müslümanım. Ve siz de ne iseniz osunuz. Buyurun. Fesevfe talemun. Bileceksiniz, göreceksiniz.
Mekke'de Muhammed Aleyhisselam, Müslümanların sayısı az, gücü az. Dünyada Müslümanlar, Müslümanların sayısı az, gücü az. Ama bu sözü söyleyecekler. Allah'a güvenen, Allah adına yaşayan bir peygamberin ve Müslümanın bu sözü söylemesi gerekiyor. Buyurun ey dünyalılar ve ey Mekkeliler. Yapacağınızı yapın, biz de yaşayacağımızı yaşıyoruz. Biz Rabbimize uymak zorundayız. Siz de siz bilirsiniz. Ama unutmayın ki men tekûnü lehu akibetü'd-dâr fesevfe ta'lemun, bileceksiniz. Men tekûnü lehu akibetü'd-dâr. Yurdun geleceği kimin? Cennetler kimin? Cehennemler kimin? Göreceksiniz, bileceksiniz. İnnehu la yuflihu zalimun. Zalimler asla başarıya ulaşmayacak. Zalimler asla başarıya ulaşmayacak. Başarılı olanlar müttakiler, felaha erenler Müslümanlar, kazananlar hep Müslümanlar olacak. Sure En'am ayet yüz otuz altı. Ve cealu lillahi mimma zera'a minel harsi vel en'ami nasibe. Bir müşrik felsefesi, bir müşrik hayatı, yani Allah'a yetki sınırlaması getiren, Allah'ı bütünüyle reddetmeyen, bütünüyle de kabul etmeyen, Allah var ama Allah'tan başkaları da var, biz de varız diyen bir hayat tarzı, bir insan hayatı felsefesi. Diyorlar ki ekinler var, işte devşirdiler, hayvanları var ve belli bir mevsim, mevsimde dediler ki fekalu hâzâ lillah bizamihim ve hâzâ li şurakâina. Allahu Teala'nın kendilerine lütfettiği ekinler ve hayvanlardan bir takım paylar ayırdılar. Yani İslam'ın zekatına, sadakasına, infakına benzer diyeceğiz ama o ayrı bir felsefe, bu ayrı bir şey. Ki Allah orada zekat, sadaka falan demiyor dikkat ederseniz. Allah'ın hayvanlardan ve ekinlerden kendilerine lütfettiklerinden bir pay ayırdılar. Dediler ki fekalu hâzâ lillah bizamihim ve hâzâ li şurakâina. Kendilerince bu Allah'ın dediler. Bu ekinler, bu hayvanlar Allah'ın, bu da ortaklarımızın, yani tanrılarımızın. Ülkeye egemen olan, kente egemen olan, din adamları olabilir, siyaset adamları olabilir, ilah, tanrı kabul edilenler olabilir vesaire vesaire. Ve yine bu kimseler kendilerince Allah'a ayırdıklarını toplumun fakirlerine, yoksullarına harcıyorlardı.
E, tanrılarına ayırdıkları da egemen güçlerin. E, yani ya eğer kendileri tanrıysa onlara, yok kendilerini tanrı kabul etmemişler. E, sembol tanrıları varsa yine sembol tanrılardan onlara gelecekti. Sonuca bakalım. فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُ اِلَى اللّٰهِ. Baktılar ki fakir yoksullara ayırdıkları bitti ama bu tarafta egemen güçlere ayırdıkları fazla. Buradan bu tarafa ayırmıyorlar. Ama ve mâ kâne lillah fehuve yasulu ilâ şurakâihim. Buradakiler fazla, buradaki az kaldı. Tanrılar daha fazla istiyor, egemen güçler daha fazla istiyorsa hemen fakir yoksullara ayırdıklarını, Allah'a ayırdıklarını bu tarafa veri veriyorlardı. Sâ mâ yahkumun. E ne kötü hüküm veriyor bu insanlar. Hiç böyle olur mu? Yakışıyor mu yani? Hepsi Allah'ın bunların bir defa. Mimma ne diyor Rabbim? Ve cealü lillahi mimma zera minel harti vel enam. Yani Allahu Teala'nın verdiğini önce Allah'a ayırıyorlar. Ama Allah'a ayırdıklarını tekrar ayrı bir kategoriye, biraz Allah'ın yani yoksulların, fakirlerin, toplumun, biraz da patronların, egemen güçlerin, yöneticilerin ya da e, dine hakim olan o dinin sahiplerinin. Bu olur mu? Bu olmaması gerekti. Allah'a ayrılan, Allah'a ortaklara ayrılan ortaklara değil, Allah'ın verdiklerinin hepsi Allah adına ayrılmalı ve Allah nereye harcanmasını istiyorsa oraya harcanmalıydı. Ama Allah'a tümüyle evet demeyen bir dünya böyle yapıyor. Sure En'am ayet yüz otuz yedi ve kezalik işte böyle zeyyene li kesirin minel müşrikin katle evladim. Ve nihayet Allah ve ortaklar, Allah ve tanrılar, Allah ve egemen güçler karşı karşıya gele gele nihayet müşriklere çocuklarını öldürmeler de güzel gösterildi. Bazen açlık korkusu, bazen başka düşüncelerle e, müşrikler çocuklarını öldürdüler. E, kim öldürmelerini emretti? Şurakâhum, ortakları, aman dediler, bu dünya fazla sayıyı çekemez. E, sayımız çoğalmasın, siz güçlenmeyin. Ve böylece kendi egemen düzenleri de devam ediyordu. E, zavallı halk, yönetilen, e, sömürülen halk çoluk çocuklarla beraber güçlenirse belki akılları başlarına da gelir. Bu sefer egemen güçlere dünya dar gelebilirdi. Aman dediler, siz çocuklarınızı öldürün, sayınız fazla olmasın. Siz bize kul kulluğa, kulluğa devam edin ve hayat böyle devam etsin gitsin diyerek zavallı müşriklere öyle inandırdılar ki göz göre göre kız çocuklarını, erkek çocuklarını öldürür oldular. E hala dünyada bu sadece o gün var olan Ve o gün bitmiş değil. Dünya hep böyle. Dünyaya egemen olan güçler, dünyanın sahiplenenler hep hep e, egemen oldukları toplumlara aman ha güçlenmeyin, aman ha zayıf kalın, aman ha çocuklarınızı öldürün, aman ha kızlarınızı öldürün, oğullarınızı öldürün, kendilerinizi öldürün gibi değişik yöntemlerle, bir sürü yol ve yöntemlerle birbirlerini insanların helak ettiriyorlar. Liyurduhum, helak olmaları için ve liyelbisu aleyhim dinehum, dinleri karışsın, böyle karışık bir din olsun ve böylece dünyayı da ahirette düşünemesinler diye. Niye böyle oldu? Velevşe Allah ma faalu. Vallahi Allah dileseydi bunlar bir şey yapamazdı bu zalimler ama bu dünyayı kan gölü haline getirenler, bu insanlara böyle bir eğitim uygulayıp da insanlara kendi öz çocuklarını öldürtenler, dünya bize daralmasın diye dünyayı insanlara dar edenler bu kadar güçlü olamazlardı, bu kadar yetkili olamazlardı ama velevşe Allah ma faalu, Allah böyle izin verdi işte. Fezerhum mema yefturun, uydurdukları bir hayatla, uydurdukları bir dünya ile yaşamaya devam etsinler bakalım ama bir gün hepsi, hepsi Allah'ın huzuruna çıkarlar ve bir gün hepsine Allah vereceği hükmü verir. Ve Sure En'am devam ediyor. İnşallah biz de anlamaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.